<laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
<laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
<laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. <laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. <laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. <laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. Siz denizlere gitmiş. Ben de benim. <laughs> Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz. Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.
Beni mi arıyordunuz? Şimdi görürsünüz siz.